Introyu sattığımı sattığımın bir açıklaması, açıklamasını yapacağım arkadaşlar. Introyu satıyorum. Şöyle göstereyim hafiften. Benim kanalımda görebilirsiniz. Introyu kendim yaptım. Ee, on beş milyon arkadaşlar satıyorum. Bu da güzel bir duyuruydu arkadaşlar. Daha fazla böyle istiyorsanız, bir dakika yanlış yere gittim. Daha fazla istiyorsanız arkadaşlar böyle introların gelmesine. Bir tane daha intro var, onu da size göstereceğim tabii ki de. Ee, ilk almak isteyen bir arkadaşımız var. İlker de yanında.
Ama satmıyorum.
Steam arkadaşlar, Steam olduğunu biliyorsunuz zaten.
Arkadaşlar bana satacaktır.
Ben sana satacağım. Arkadaşlar ee, bir kişi almak istiyor. Ee, başka alan var mı diye sormak istedim sadece. Steam'den gönderirsiniz parayı. Ya da inan kartım var, oradan da gönderebilirsiniz. Bunun sayesinde YouTube'a girebildim arkadaşlar. beş yüz altı bin izlenmem var. Şu an bir günde dokuz bin oldu arkadaşlar. Kaç gün yayınlama otuz Temmuz. İki gün önce olmuş. Çok şey oldu. Daha çok böyle introlar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar video beğenmeyi unutmayın. Sen istiyor musun lan introyu satayım mı sana?
Sat.
Ver on beş milyon satayım.
Ayıp yalancı oyunu.
Aa, daha bir kişi daha izledi. Vurmak izliyor. Takır takır izleniyor arkadaşlar. Şöyle bir daha göstereyim. Ee, yanımda çalışabilirsiniz arkadaşlar bir introları istiyorsanız. Kendi skininizi yapabilirsiniz. Ben buraya kendime bir yeni skin yapıyorum. Onun şeyini yaptım buraya. Neyse. Kendinize iyi bakın. Bay bay.